Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Bugün de böyle bir vlog çekelim dedik. Bu da benim babam.
O benim.
Evet, bu Aybüke. Bak maydanozu nasıl gezdiriyor.
Elleme kız. Resmen çekecek.
Maydanozu bak ne.
Video çekiyor.
Yani seninle mi oynuyorsun Aybüke?
Evet.
Evet, bu da Aybüke ile oynuyorlar. Bak bu da bizim
Var.
tosbağımız Tsunami. Tsunami oturuyor. Evet. Sükeyna Hanım hemen ders çalışıyordu. Kaçarak gelmiş. Evet.
Cici tuş.
Babacan, babacan.
Babacam mıydı?
Evet arkadaşlar.
Şimdi içeriye gidiyoruz.
Şimdi evet içeriye gidiyoruz. İçeriye geldik. Bak Sükeyne'nin annesi çörek yapıyor. Evet. Ispanaklı çörek. O yapacak, ben de pişireceğim.
Baba ben tutayım.
Yagiş yakayım mı altına şeyin?
Hayır. Baba ben tutayım mı telefonu?
Hayır daha. Bunlar da hamurlarımız.
Anne sen de.
Evet.
Bu çörek. Baba var onu ben tutayım.
Annesi hazırlıyor. Biz de burada pişireceğiz.
Baba ben seni göstereyim. Baba.
Evet. Evet. Şimdi içli yapacak Allah izin verirse hanım. Bu ıspanak, yumurta, yağ ve salça var, tuz. Bu da patatesli yapacak. Patates rendesi, sıvı yağ, karabiber, bir tane tavuk bulyon ve tuz, hafif de kırmızı biber. Bunlarla içli çörek yapacak. Afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Videoyu çek.
Evet, hamurları açma işlemimiz tamamlandı. Hamurları açtık. Şimdi tavamızın altını yaktık. Tavamız ısınıyor ve içleme yapılıyor şu anda. Şu anda hazırlıkları yapıyor ve tavada.
Anne su içeyim.
Evet.
Aş.
Şuradan maşayı alabilir miyim? Evet, maşa elimde.
Ay, gözüme kaçtı.
Niye kapatmıyor? Işıkları kapatmadan yürüyor da. Tamam, onun hepsi.
Evet. Ispanaklı çöreği hazırlıyor şu anda.
Köfte.
Burada da pişiriyoruz.
Harun kıskandığı için
Evet arkadaşlar, bu da patatesli içi hazırlıyor şu anda. Patatesliyor.
Şems suresindeki 10 ayet. Yemin olsun güneşe ve kuşluğuna. Işığı onun ardında geldiğinde aya. Onun dünyayı aydınlattığında gündüze, onu karanlıkta örttüğünde gece. Göğe ve onu tutan kudrete, yere ve onu yapıp döşeyene, nefse ve ona düzen verene,
Evet.
Hadi şunları çevir de.
ona kötü ve iyi olma niteliklerini yerleştirene ki, arındıran elbette.
Oo, kuşburnu gibi kızarıyor. Evet, bunlar pişmeye hazır olanlar. Bunlar pişiyor olanlar. Evet, bunlar da Allah'ın izniyle pişmiş olanlar. Ayranlarımız falan da hazırlanıyor.
Arkadaşlar babam sonuncuları pişiriyor. Baba bak buraya. Bunlar da pişmiş olanlar.
Merhaba. Ben de buradayım.
Elif lam.
Evet, yemeğimizi pişirdik. Allah'ın izniyle şimdi de yiyeceğiz. Baba nasıl olmuş?
Allah razı olsun.
İyi olmuş mu?
İyi olmuş.
İyi.
Elinize, kolunuza sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Kızım nasıl olmuş? İyi olmuş mu yavrum?
Ben daha tadına bakmadım ki.
Öyle mi? Bu ne içtin?
Meyve suyu.
Adı ne?
Ne suyu?
Ananas.
Ananas suyu. Evet. Allah izin verirse biz de ayran içeceğiz.
Ayran, ayran bize ayran, ayran.
Evet, ayranlarımız. Buyur baba, bu da senin ayranın. Evet, bu da benim ayranım. Bu da benim ayranım. Teşekkür ederim.
Ben de bir
Bize afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Abone olun.
Evet.
Like atın, bildirimleri açın.
Teşekkür ederiz.